Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Samsunspor kariyerimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz e-futbolda. Önceki bölüm bildiğiniz üzere Fatih Karagümrük'le maç yapmıştık ve 2-2 berabere bitmişti. Şimdi Kayserispor'la maçımız var deplasmanda. Evet. Yine profesyonel oyuncu da giriyoruz. Profesyonel. Bakalım bu sefer 3 puan alabilecek miyiz? Şimdi taktiğimizi değiştirelim. Geçen video süre veremediğimiz oyunculara süre verelim. Mesela Şatka. Ondan sonra Muya'ya verebiliriz. Evet. Bu video Mandin Maggi'yi oynatacağım. Evet. Başka kimi oynatabiliriz? Başka bir de YouTube'dan bildirim geldi. Allah cezanı vermesin. Soner Gönül'ü oynatalım bir de, evet. Bu videodaki kadromuz böyle olsun. Konuşamadım bir türlü. Evet, başlıyoruz. Bu sefer 3 puan almalıyız. Aha. Deplasmandayız. Direkt başladı maç. Nurettin Korkmaz. Antoine Makombo. Makombo. Mandin Maggi. Hadi be. João Mendes. Arnor Muya. Mandin Maggi hadi Allah belanı. Arnor Muya hadi lan Allah kahretmeye. Ulan az kalsın gol atıyorduk he. Evet, korner. Carlo Holse. Yaptı ortayı. Mandin Maggi vuramadı kafayı hadi. Tam top hala bizde.
Duken Snazon. Antoine Makombo. Mandilma hayır. Hadi be. Ali Karimi. Antoine Makombo. Mandilma hadi. Gol. Oh. Çok iyi. Hadi bu sefer yeneceğiz. Bu sefer yeneceğiz. Attık arkadaşlar golü. Mandilmaji'yle attık golü. Güzel de attık ya. Ben gireceğini düşünmüyordum. Pek gireceğini düşünmüyordum ama attık. Ençamala o topu alamadık. Nurettin Korkmaz. Tamam. Van Dron gelenini uzaklaştırdık. Hadi be. Geçti çizgi, çıkaracaktık Soner Gönül'le. Baran Gezek. Hadi. Hayır hayır. Bu sefer olmaz. 3 puan alacağız bu sefer. Lan hayır. Aha direkt çok iyi. Lan hadi be. Ulan yine yedik bir tane gol. Miguel Cardozo. Bir tane atmalıyız hemen. Antoine Makombo. Hayır ya. Aldı topu. Ha. Antoine Makombo. Carlo Holse hadi. Yapma be. Luken Snazo. Van Dron gelen. Carlo Holse. Uy. Yukarıdan dışarıya çıktı. João Mendes. Luken hayır. Soner Gönül. Evet. Şimdi gol atmalıyız. Tamam. Güzel fırsat yakaladık. Ver aradan. Ençam. Çok güzel. Gol. Oh. 2-1 oldu. Tamam. Böyle devam etmeliyiz. Bir tane daha atarsak rahatlayacağız.
Yeniden öne geçtik. Dukens Mazon. Yapma yapma. Hoca offside offside. Offside hocam. Ha, offside ama. Ulan. Yedik 2 yine ya. Biz herhalde 3 puan alamayacağız. Hayır ya. Öne geçmesinler de. Öne geçerlerse kurtaramayız çünkü. Mendes. Şatka. Mokombo. Ençam. Oğlum. Hiç var ya topu tutamıyoruz. Ençam. Makombo. Hadi Holse. Holse. Hadi be, kurtardı. İlk yarı 2-2 bitti. Ulan offside'dı var ya, offside'den gol attılar. Bir de top da tutamıyoruz ki. Bize top tutabilen adamlar lazım. İkinci yarıya bizi başlattık. Mokombo. Anthony Musappa. Hadi Mandilmacı, hadi Holse. Holse gol. Hadi. Hadi hadi hızlı. İkinci de yok. Üçüncü defa öne geçtik. Hadi bakın. Bu sefer kesin ve net bu skoru korumalıyız. Yoksa bunlar yine atarlar offside'da. Hadi be, çıktı dışarı. Şu an yemeyelim de çok iyi olur. Yoksa daha atamam ben. João Mendes hadi. Deparı basalım. Bir tane daha atarsak 4-2 yaparsak çok güzel rahatlarız. Yap ortayı Mendes. Evet çok iyi. Mustafa. Ençam. Hadi vur Ençam vur. Hadi be direkt. Ramazan Civelek. Nurettin Korkmaz. Soner alamadı be. Aman aman ha. Oğlum defansı iyi yerleştirin. Defansı iyi yerleştirin.
Ençam. Evet, çok iyi. Antoine Makombo. Jamendes. Hadi be. Ara pas tuşuna mı bastım ben? Musabba şöyle. Ay, ben niye şut çektiysem. Neyse, zaten adam alırdı da o topu. Van. Lubomir Şatka. Vandilmaj hadi önüne düştü top. Hadi be. Aa, çok tehlikeli geliyorlar. Fırsat vermememiz lazım. Makombo. Andron gelen. Ençam bas hadi. Çek geri Ençam. Ver pası. Hadi be. Hadi top tutamıyoruz ki. Rakip alıyor bir şekilde. Soner Gönül, Anthony Musabba, Marş Mandilmajı, Holse, Holse. Aa, gol, çok iyi. Tamam, artık rahatladık. İkinci golü atmış o. İki tane gol atmış Holse. Var ya, şu an rahatladık arkadaşlar. Çok rahatladık şu an. 4-2 oldu. Carlos 87'de attı. Makombo, Anthony Musabba. Aha, aradan hadi. Hadi be. Çok hızlı gitti, yoksa var ya 5'i de atacaktık ha. 6 tane gol oldu maçta. Aman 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 aman. Mendes tut onu. Aman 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 dur. Aha, tamam. Evet, maç bitti. 4-2 yendik Kayseri'yi. Sonunda 3 puan alabildik. 3 puan alabildik sonunda. Evet, ilk maçı kazandık. İlk defa maç kazandık ligde şu an. 3 puanımızı aldık. Şu an ligde 4 puanımız var.
Evet. Bakalım diğer maçlara. Trabzonspor 1-0 yenmiş Alanya'yı. Biz Kayseri'yi zaten 4-2 yendik. Kasımpaşa Gaziantep'i 1-0 yenmiş. Kocaeli Antalya'yı 4-3 yenmiş. Fenerbahçe ile Göztepe berabere kalmış 2-2. Rize ile Eyüp maç yapmış. 2-1 Rize almış. Galatasaray Başakşehir'i yenmiş. Gençler Birliği de Fatih Karagümrük'ü yenmiş 1-0. Beşiktaş da Konyaspor'u yenmiş 2-0. Evet. Şu an ligde 4. sıradayız. Lider şu an Galatasaray. Bakalım şimdi kimle maçımız var. Gençler Birliği ile. Bakalım oyuncu alabiliyor muyuz? Evet. Şöyle bakalım altlara. Alabiliyoruz. Çok iyi. Benim aslında Rodrigo'ya alasım var. 10 maç sözleşmesi varmış. Aslında kaleci de alabiliriz de Okan iyi şu an. Rodrigo'yu alacağız. Aslında Rodrigo'yu alsak güzel olabilir ya. Evet, Rodrigo'yu alalım bence. Hücumcumuz olması güzel olur. Hücumcumuz ne kadar iyi olursa o kadar fazla gol atarız. 10 maç bizim. Şimdi Rodrigo şurada olması lazım. Evet, burada. Buradaki oyuncuları kullanmayacağım arkadaşlar. Şimdi şurada bunun yerine kullanalım. Evet. Rodrigo. İlk transferimiz. Şimdi Gençler Birliği maçı. Evet, ev sahibiyiz. Bizim stadımızda oynanacak maç. Bu sefer deplasman değiliz. Evet, ev sahibi biziz. Şimdi Joao Mendes yerine Zeki geçecek. Joao Mendes yerine de Lubomir Şatka. Tamam, sağ bekte Zeki. Stoper'de Şatka ile Van Drongelen. Hadi bakalım Gençler Birliği'ni de yenelim. Ligde şu an dördüncüydük herhalde, evet. Evet, 19 Mayıs stadı. Sabah oynanıyor maç.
Aha, biz başlatıyoruz. İlk defa sabah maçı gördüm ha. O kadar PES oynuyorum, ilk defa sabah maçı gördüm. Logi Thomasson, Anthony Musappa, Thomasson, Ençam hadi be. Vandron gelen Ençam. Hayır ya. Thomasson'a verecek sandım da vermedi. Gökhan Akkan. Abdurrahim Dursun. Metehan Mimaroğlu. Hayır. Drone gelen tutun orayı. Ah tamam. Mokombo aldı. Antoine Mokombo. Ençam. Hadi koş. Rodrigo. Al hadi be, alamadık. Bu arada arkadaşlar transferlerle de şöyle bir şey var. Mesela o transferlere şey düşebiliyor. Eski futbolu bırakmış oyuncular düşebiliyor. Onları almayacağım. Oo, Okan fena kurtardı. Allah, konuşurken az kalsın gol yiyorduk. Emre Kılınç. Emre Kılınç. Rodrigo. Rodrigo hadi koş. Bas deparı Rodrigo. Hadi. Hadi. Aa, hayır direkt. Direkt. Antoine Makombo. Ençam. Ençam hayır ya. Az kalsın Rodrigo ile gol atıyorduk ha. İyi baskı yaptık ama şimdi Gençler Birliği geliyor. Oh Okan. Çok iyi. Topu ayağından açması iyi oldu. Az kalsın gol diyorduk yoksa. Zanzuzek. Anthony Musappa. Hadi be, geçiremedik. Carlo Holse. Rodrigo. Hayır ya. Gökhan Akkan kurtardı. Antoine Makombo. Aha Ençam. Makombo. Carlo Holse. Hayır ya. Aha Emre Kılınç. Hadi be. Ulan topu da göremedim ki. Aşırtma vuruldum. Gerçi şut da çektirmedi de Gökhan Akkan bize. Zeki Yavru. Burak Can Üzüm. Carlo Holse. Olivier Ençam. Roger Thomasson. Anthony Musappa. Carlo Holse. Hayır ya, alamadık. Holse'nin önüne düşmedi top. Ama Holse aldı bu sefer topu. Holse. Antoine Makombo. Holse. Holse. Uy, fena gol attım ha. 45. dakikada Holse'den fena gol geldi.
O neydi lan öyle? Hala puskaslık gol attık ha. Dehşet vurdum ha. Gökhan Akkan'ın koltuğunun altından geçmiş. Vallahi ilk yarıyı golle kapatmak güzel oldu. Şampiyon yapabileceğiz mi acaba Samsunspor'u? Şu an ligde dördüncüyüz. Birinci Galatasaray'dı. İkinci Beşiktaş'tı. Üçüncü de Fenerbahçe'ydi. İlk üç full şey takımlarıyla doluydu. İstanbul takımlarıyla. Fırat Can Uzun. Aman ha, gol yemeyelim. Demek o Karagümrük maçını da kazansaydık herhalde birinci falandık, hani Galatasaray'la averajla yarışıyorduk herhalde. Okan. Okan. Anthony Musappa. Logi Thomasson. Carlo Holse. Aa, çok iyi. Rodrigo. Bas deparı. Rodrigo. Rodrigo gol. Evet, yeni transferimize ilk golünü attırdık arkadaşlar. Yatırdılar adamı. 2-0 öne geçtik. Emre Kılınç hadi be. Antoine Makombo. Makombo. Rodrigo. Rodrigo. Hadi be. Acaba bu da aynı Holse gibi gol atabilir mi diye düşündüm de atamadık. Holse. Hadi Emre, hadi yetiş oraya. Emre Kılınç. Emre Kılınç. Emre Kılınç. Lan direkten döndü. O nasıl direkten döndü lan öyle? 3'e atıyorduk he. Pişi pişine gitti he gol. Pedro Pereira. Okan çıktı, aldı topu. Rodrigo hadi alabilecek mi? Alamadı. Yetişti ama alamadı.
Fırat Can Uzun. Pedro Pereira. Hadi iyi baskı yaptık hadi. Ulan be o kadar baskı yaptık, adam açtı ortayı. Neyse. Okan. Rodrigo. Yüksel. Evet. Carlo Holse. Bastı depara Carlo Holse. Hadi gol gelir mi? Lan nasıl lan? Oğlum biz ne böyle zor zor goller atıyoruz. Basit golleri kaçırıyoruz ya. Ulan 3 attıydık ha şurada. Basit gene golleri kaçırıyoruz ya. Zanzuzek. Pedro Pereira. Ençam. Ne oldu hoca? Aa! Aa, kart çıktı. Sarı kart gösterdi. Kime gösterdi? Rodrigo'ya mı faul yaptılar? Oo. Tam da çizginin üstünde yapmış ha. Tamam oğlum, biliyoruz bunları kullanmasını. Kaç yıldır oynuyoruz bu oyunu. Evet. Şimdi kim kullansın? Duran top kullanan oyuncu. Zeki yapar bu işleri. Hadi bakalım. Hadi be, dışarı çıktı. Değişmiş o şey sistemi. Free kick sistemi. Dışarı çıktı. Van Drongelen. Olivier Ntcham. Hadi. Rodrigo yetişti oraya hadi. Rodrigo hadi bunu atalım hadi. Hadi Rodrigo, Rodrigo. İkinci golünü de attı Rodrigo. 3-0. Gökhan Akkan direğe teknikliyor. 3-0. Çok iyi maçları kazanıyoruz. Değişimi her videoda değişiklik yapmayı unutuyorum ve bu adamlar mahvolmuş. Soner Aydoğdu'yu sokalım. Ondan sonra Rodrigo yerine Dimata'yı sokalım. Ondan sonra sağ kanat Muya Emre Kılınç yerine. Başka Yunus Emre Çift Van Drongelen yerine. Bir de Jose ile Ntcham'ı değiştirirsek güzel olur ama bir tane değişiklik hakkımız kalmış. Celil Yüksel ama o da defansif. O zaman Soner Aydoğdu'yu buraya alalım. Ondan sonra Celil Yüksel'i buraya alalım. Evet, bir tek Holse kaldı.
Değişiklikleri yapmayı unutuyorum. Oyuncular çok yorulmuş. Hadi. Rodrigo. Hadi 4'ü atabilecek miyiz? Hadi. Vallahi attık. 4'ü de attık. Allah'ım Allah'ım. Allah'ım 4'ü de attık. Ne oluyor bize? Hat-trick yaptı Rodrigo. Okan mutlu. Ama oyuncularımız da değişecek bu sayede. Şatka. Dimato hadi. Vallahi aldı Dimato. Hadi 5 geliyor mu? 5 geliyor mu? Aha 5'i de attık. 5'i de attık. Ne oluyor? 5'i de attık. Dimata attı 5. golü. Vallahi Rodrigo da hat-trick yapıp çıktı. Dimata geçti yerine. Dimata da attı bir tane. 90+3. Anthony Musappa. Soner Aydoğdu. Aha Dimata. Oğlum 6 mı geliyor lan? 6 da geldi. Yuh. Oğlum ne oluyor lan? Dimata acaba son dakikada hat-trick mi yapacak lan? 2 tane attı Dimata. Oğlum attıkça atıyoruz lan. Evet, maç bitti. 6-0 yendik Gençler Birliği'ni. Video 26 dakika olmuş, oha. Arkadaşlar bu videoda bir transfer, iki de galibiyet yaptık. Kayseri bizi çok zorladı. Gençler Birliği'ni de ter dökmeden yendik. O zaman arkadaşlar bir dahaki videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.